Mustard gazı, insanlık tarihinin en karanlık icatlarından biri olarak, Birinci Dünya Savaşı'nda cephelerde sessiz bir dehşet yaydı. Gözle görülmeyen bu ölümcül gaz, askerlere sinsi yaklaşır, ilk temas anında bile fark edilmeyebilirdi. Solundukça, gözlerde dayanılmaz bir yanma başlar, kısa sürede körlük gelişirdi. Akciğerler adeta içten içe yanar, nefes almak imkansızlaşırdı. Derilerde su toplamaları ve büyük yaralar oluşurdu. Her hareket, her nefes tarifsiz bir acıya dönüşürdü. Mustard gazı, hızlı bir ölüm sunmazdı, saatler, hatta günler süren ıstıraplarla, kurbanlarını yavaşça tüketirdi. Bu gaz, bir silah olmaktan çok, sessiz ve sistematik bir işkence aracıydı. Savaşın sadece cephede değil, insan vicdanında da derin yaralar açtığını hatırlatır. Kimyasal silahlar, insanlığa karşı işlenen suçlardır. Bu karanlık gerçekleri unutmamak, unutturmamak zorundayız. Tarihin karanlık yüzüne ışık tutmak için yorumlara düşüncelerini yaz.